Yeni bir av sabahından herkese merhabalar. Bugün yine nasibimin peşinde koşmak için ve inşallah sizlere güzel görüntüler sunabilmek için sabahın erken saatlerinde meramıza geldik. Bugün değişik bir takım kullanacağım. Çok beğeniyorum. Çünkü çok portatif. İstediğiniz her yere taşıyabilirsiniz. Okuma'nın Telespin 2.28 boyunda UFR diye geçiyor arkadaşlar. Bu bir portatif bir kamış. Yani bu şekilde kapanıp açtığınız zaman 2.28 boyuna geliyor. Kapattığınız zaman ortalama 50-60 santim gibi bir boyu oluyor. İstediğiniz her yere götürün. 1.9 atarlı. Ama 1.9 atarlı olmasına rağmen kamış gerçekten sert bir kamış. Ben çok zorlamadan 14 gramlara kadar attım. Herhangi bir sıkıntısı olmadı. Yalnız dikkat etmekte fayda var. Şu en uçtaki yüzüğün içerisindeki siyah halka katladığınız zaman bu klips o halkaya değip buradaki halkanın içini patlatabiliyor. Bunu buradan çıkartabiliyor, ittirebiliyor bu şekilde. O yüzden ona dikkat etmekte fayda var. Kapattığınız zaman birazcık boşluk verin. En azından klipsle halkanın birazcık mesafe olursa hiçbir şey olmaz. Uzun ömürlü kullanabileceğiniz bir kamış. Yine meramıza geldik. Kalama ayarımızı yapalım. İnşallah sizler için güzel görüntüler ederiz. Birazcık geç kaldım. Bugün denizde fazla bir sıkıntı yok. Çok sakin. Bakalım nasibimizi arayacağız. Bugün yine her zamanki gibi V8'de başlamak istiyorum. Şöyle 10 gramlık büyük boy V8. Bugün pembeyle başlayacağım. Pembeyi hiç atmadım bu zamana kadar. Bir pembeye bir şans vermek istiyorum. O yüzden hemen bakın burada V8'in zaten herkesin bildiği gibi kendi deliği var. Lokasını da bu taraftan ittirdiğimizde çok basit bir şekilde Hemen kendi yerine oturuyor. Arkadaşlar çok V8'den herhangi bir vuruş alamayınca hemen değiştiriyoruz. Bunu da koyup hemen jig kutumuzu çıkarıp böyle güzel bir ne yapabiliriz? Aslında hiç denemedik. Bir şans versek olur. Fuji'nin şöyle beyaz mor kafa 10 gram bir jig var. Hiç şans vermedim daha önce. Bir deneyelim. Bence iş yapar. Hop. Aha bindi. Bir şey geliyor.
Bakalım neymiş? Haha, mırmır. <laughs> Mırmır.
Neye geldi o?
<laughs>
O sahte ne o?
He, bu şey Fuji'nin UFO 10 gram. Ama çok küçük.
Bak bak önünde oynatıyor.
Tabii ki de bunu geri salacağız. Hop. Hadi. Atıyoruz. Git bakalım.
İyi buraya.
Arkadaşlar Badim şu anda bir balık bindirdi. Geliyor, bakalım ne oldu. Güzel bir şeye benziyor.
O tekrar
Gitti mi?
geliyor.
Güzel bir şeye benziyor. Tral olabilir.
Kral herhalde.
Aa, İstavrit. Çok güzel. Ha maşallah.
Ha boya bak.
Ha maşallah.
Tutamadım ki.
Ölmeyi unutmuş zaten, gidiyor bak.
Tutamadım vallahi. Elimi de battırdı ya.
Arkadaşlar bir balık daha aldık. Bir tane daha bir şey geliyor. Bakalım bu neymiş? Ay kerata ya. Az önceki yine geldi. Az öncekinin olduğunda işte kanıtı. İğne yeri burada. Aynı balık yine geldi. Bir daha gelirsen göndermem seni, tavaya atarım ona göre. Hadi git.
Yine şaşırtmadı abi. Bu jig var ya, bu jig çok farklı ya. Yine şaşırtmadı. Ya bak kalem alıyor Allah. Büyük bir şey. Kral. Ah yok şey.
Yanacağım.
Aynen. Çatal kuyruk.
Ay kerata.
Oo ama büyük.
Büyük büyük.
Bir tutabilir misin? Teşekkür ederim.
Ay senin fotoğrafını çekiyorum.
Прикольно. А как она называется? Не знаете, здрасте? А где телефон, Лен? У тебя. Ну, надо какая разница? Мой телефон? Ну да. Я его нет у меня.
Fena saplanmış ya.
Мой,
Biraz sağlam saplanmış.
маленькая, блестящая такая.
Да видео снимай, потом обрежешь и надо.
Да не надо мне видео.
Вон она какая симпатичная.
Все, давай. Спасибо большое. Удачной рыбалки.
До свидания. Ne yapıyoruz? Salıyoruz değil mi? Aynen öyle. Git bakalım. Heh. Çatal kuyruklarla işimiz yok.